Orijinal bir karniyol arısı. Dumanı vurdum ama maske falan yok. Hiç vurmasam da dumanı kalkmıyor. İyi balı var. Ta sondaki balı bile böyle. Bunu şuraya bir yere alayım. Kıpırdamıyor bile. Biraz kopmuş buralar. Normalinde bakın hiç arı gözükmüyor. Ama arılara bakın. Full dolu son çerçeveye kadar. Bal kemerinin altında arı. Bakın bal yerinden kalkmıyor. Arı sırlı balın üzerinde fazla durmuyor. Şu tarafta da ballar var. Çok fazla sıkıştırmadım bunu. Kendi haline bıraktım. Acayip balı var. Sakinlik müthiş. Maske falan yok. Daha önce formik, oksalik, en sonunda orijinal bir varosit buldum, onu vurdum. O da bayağı patır patır döküyor. Boyda bal var arada. Hiç şey yok. Yavruya henüz rastlayamadık. Nüfusuna güveniyordu herhalde. Araya boş çerçeve atmışım yumurtlasın diye. Ana da yumurtlamamış, polen doldurmuş. Bu araya çerçeve atma olayını da yapıyorum bal zamanı ama çok da bir işe yaradığını söyleyemem. Ezbere yapılmış bir iş.
Yavruyu kesmiş. Yeni doğanlara bakın. Güzel. Bir tık sıkıştırılsa iyi olurmuş. Arı kuşu baskısı hala devam ediyor. Bu arada. He, buraya yumurtlamış. <clears throat> Gözüküyor mu bakalım. Kamerada. Sanırım gözüktü. Anası genç değil. Ama orijinal diye bekletiyorum onu normalde. Genç arılarla çalışıyorum ama bazı orijinal arıları da budamaktan kaçınıyorum. İşte burada. Duvarlarında müthiş bal var. Kemerler biraz zayıf. Daha henüz bloklatma işini yapmadık. Bekliyoruz. Hava birkaç gündür soğuk. Poleni var. Az da olsa polen gelişi vardı. Düzenli besleme ve ilaçlamaya devam.